Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün hepimizin zihninin o en karmaşık, bazen de en can yakan labirentlerinden birine, yani imkansız dediğimiz durumlara dalıyoruz. Özellikle de o adı çıkmış Friendzone hapishanesine ya da bir anda iletişimin kesildiği o sessiz boşluğa. Ama bu umutsuz bir vaka analizi olmayacak. Tam tersi. Size imkansız gibi görünen bir durumu bilinçli bir şekilde isteyerek nasıl bambaşka bir gerçekliğe dönüştürebileceğinizi adım adım anlatacağım.
Şimdi önümüzdeki dakikalarda size bir durumu değiştirmekten çok daha fazlasını, adeta bir gerçekliği bükme protokolü sunacağız. Yol haritamız şöyle. Önce şu meşhur arkadaşlık bölgesi dediğimiz yanılgıyı bir temelden sarsalım. Sonra asıl meselenin ne olduğunu göreceğiz. Gerçekliğinizin tek ama tek belirleyicisinin kendi içsel haliniz olduğunu. Ardından dünya bir aynadır prensibiyle dış dünyayı nasıl birebir yansıttığımızı anlayacağız ve bu teoriyi hemen pratiğe döken üç adımlık net bir plana geçeceğiz. Sonun hissinin yaratım sürecinde neden bu kadar kilit bir rol oynadığını ve en sonunda da kendi yepyeni gerçekliğinizin final sahnesini nasıl inşa edeceğinizi hep birlikte öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Pekala, hadi direkt konunun kalbine inelim. O sinir bozan, o insana kendini çaresiz hissettiren durum friendzone. Ya da daha kötüsü iletişimin tamamen koptuğu o sessizlik. Genelde ne düşünürüz? Şanssızım. Ya da onun kararı bu, yapacak bir şey yok deriz. İşte bugün bu bakış açısını yerle bir edeceğiz. Çünkü bu bir sosyal problem değil, sizin zihinsel programlamanızdaki bir hata, gerçeklik algınızdaki bir bug gibi düşünün.
Bu soruyu okuduğunuzda içinizde o sıkışmışlık hissi, o hayal kırıklığı canlandı değil mi? Çok iyi anlıyorum. Ya her şeyi denedim ama o beni sadece arkadaş olarak görüyor cümlesinin beyninizin içinde ne kadar güçlü bir şekilde yankılandığını da biliyorum. Bu his size gerçeğin ta kendisi gibi geliyor. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bu sadece bir illüzyon. Bir zihinsel programın yarattığı geçici bir his ve her program gibi bu da yeniden yazılabilir.
İşte bu cümle bugünkü bütün anlatacaklarımın temel taşı. Bu cümleyi aklınıza kazıyın. Arkadaşlık bölgesi sizin girdiğiniz sosyal bir çıkmaz sokak falan değil. Sizin varoluş algınızda bir hata, bir glitch. Yani siz, sizi sadece arkadaş olarak gören birini deneyimlediğiniz bir algı kalıbına kilitlenmişsiniz. Olayın o kişiyle bir ilgisi yok. Sorun sizin baktığınız pencerede. Şimdi o pencereyi nasıl değiştireceğimizi öğrenme zamanı.
Ve işte her şeyi ama her şeyi yöneten o temel prensibe geliyoruz. Dış dünyanızda ne görüyorsanız, ne deneyimliyorsanız, istisnasız her şey sizin içsel halinizin bir yansımasıdır. Bakın, bu bir iyi niyet temennisi değil, bu bilincin temel işleyiş yasası. Eğer gerçekliğinizi değiştirmek istiyorsanız, dışarıdaki insanları, olayları, koşulları değil, içerideki halinizi değiştirmek zorundasınız. Başka yolu yok.
Peki nedir bu sürekli bahsettiğimiz bilinç hali? Aslında çok basit. Sizin kim olduğunuza, diğer insanların kim olduğuna ve dünyanın nasıl bir yer olduğuna dair doğru kabul ettiğiniz bütün inançların, varsayımların ve hislerin toplamı. Kısacası içinde yaşadığınız zihinsel ev.
Eğer siz ben sevilmeye layık değilim ya da o beni asla o gözle görmez evinde yaşıyorsanız, sabah uyanıp kapıyı her açtığınızda bu evin manzarasını, yani bu gerçekliği görürsünüz. Farklı bir manzaraya uyanmak istiyorsanız önce evinizi taşımanız şart.
İşte size en basit ve en güçlü metafor. Düşünün ki dış dünya sesin çıktığı bir hoparlör. Sizin bilinç halinizde radyodaki o frekans düğmesi. E siz şimdi düğmeyi Friendzone F M'e ayarlamışsınız, bu frekansta ne çalar? Seni kardeşim gibi görüyorum şarkıları, mesajlarıma neden geç cevap veriyor remixleri, başkalarıyla çok mutlu nakaratları. Siz bu kanalda inatla kalmaya devam ettikçe romantik bir caz parçası duymayı bekleyemezsiniz. Yapmanız gereken şey hoparlörle kavga etmek, onu tekmelemek değil. Sessizce içeri dönüp o düğmenin ayarını tutkulu aşk F M frekansına çevirmektir. Bu kadar basit.
Peki ama nasıl oluyor da bizim içimizdeki bu hal dış dünyayı bu kadar kusursuz bir şekilde yaratıyor? Bunun mekanizması ne? İşte burada Neville Goddard'ın en radikal, en akıl almaz ve en güçlü öğretilerinden biri devreye giriyor. Dünya sizin bilincinize tutulmuş devasa bir aynadır.
İ P O, yani Everyone is you pushed out. Türkçesiyle herkes senin dışa yansımış halindir. Biliyorum bu ilk duyduğunuzda kulağa çok egoistçe veya mantıksız gelebilir. Ama bilincin işleyişi tam olarak budur. Bu dünyada başka kimse yok demek değil. Bu sizin kişisel gerçekliğinizde insanların size karşı davranışlarının onların özgür iradelerinden değil, sizin onlar hakkında bilinçli veya bilinçsiz olarak beslediğiniz varsayımlardan kaynaklandığı anlamına geliyor. Yani siz birinin sizi görmezden geleceğine inanıyorsanız, evrenin aynası o kişiyi karşınıza çıkarır ve ona tam da bu rolü oynatır. O kişi sadece sizin kendinize dair inancınızı size geri yansıtan bir aynadır.
Daha da açık konuşalım mı? Modern bir dille anlatayım. Realitenizdeki diğer insanlar birer N P C'dir. Yani oyuncu olmayan karakter. Bir video oyunundasınız. Ana karakter sizsiniz. Oyunu siz oynuyorsunuz. Peki N P C'ler ne yapar? Sizin eylemleriniz ve seçimlerinize göre programlanmış tepkiler verirler. Onların kendilerine ait bir senaryosu yoktur. Onlar sizin senaryonuza hizmet etmek için oradadır. Eğer siz zihninizde o beni sadece arkadaş olarak görüyor senaryosunu yazıp buna inanmaya devam ederseniz, o kişi de bu rolü Oscar'lık bir performansla oynamaya devam edecektir. Senaryoyu değiştirdiğiniz an, oyuncunun da rolünü değiştirmekten başka hiçbir şansı kalmaz.
Tamam, teoriyi anladık, bilinç halimiz gerçekliği yaratıyor, diğer insanlar da bu gerçeklikteki yansımalarımız, harika. Peki ben bu bilgiyi şu an kanayan yaram olan arkadaşlık bölgesi sorununu çözmek için nasıl kullanacağım diye sorduğunuzu duyar gibiyim. İşte size üç adımlık, jilet gibi keskin, uygulanabilir bir protokol. Bunu zihinsel bir cerrahi operasyon gibi düşünebilirsiniz.
Protokolümüzün adı R S O döngüsü. Çok basit. Reddet, seç ve ol.
İlk adım, şu anki mevcut gerçekliğin, yani gözünüzün gördüğü, kulağınızın duyduğu o kanıtların otoritesini tamamen reddetmek. İkinci adım, bu reddettiğiniz gerçekliğin yerine geçecek olan yeni, arzu ettiğiniz gerçekliği bilinçli bir şekilde seçmek. Üçüncü ve en önemli adım ise seçtiğiniz o yeni gerçeklikte yaşayan kişi olmak, o kimliğe bürünmek.
İlk adım, reddetmek. Şu an gözünüzün önündeki gerçekler neler? Size kanka demesi mi? Mesajlarınıza cevap vermemesi mi? Başkasıyla mutlu görünmesi mi? Bunların hepsi sizin geçmişte sahip olduğunuz ben istenmiyorum inancının bugüne düşen yankıları. Sadece birer yankı ve bir yankıyla kavga edemezsiniz. Yankı duymazdan gelinir. Bu kanıtlara baktığınızda içinizden sakince ama kaya gibi bir kararlılıkla şunu diyeceksiniz. Hayır, bu gerçek değil. Bu benim eski yaratımım ve artık geçerli değil. Neville Goddard buna brazen impudence der. Yani yüzsüzce küstahlık. Gerçekliğin yüzüne karşı senin söylediğin yalana inanmıyorum deme cüretidir bu.
Şimdi geldik protokolün en kritik, en sihirli kısmını. Bir şeyi sadece zihinsel olarak seçmek yeterli değil. O seçimin zaten gerçekleşmiş olduğu gerçeğini duygusal olarak da kabul etmeniz, hissetmeniz gerekiyor. Çünkü yaratım düşünceyle başlamaz, duyguyla tamamlanır. İşte bu yüzden sonun hissine, yani dileğinizin zaten gerçekleşmiş olduğu zamanki ruh halinize bürünmelisiniz.
Şu iki zihin durumu arasındaki o dağlar kadar farkı bir görün. Bekleyen haldesiniz. Sürekli bir eksiklik, bir endişe, bir özlem var. Zihin devamlı dışarıyı tarıyor. Çevrim içi mi? Neden yazmıyor? Story'mi gördü mü? Bu hal aslında evrene sürekli benim dileğim gerçekleşmedi mesajı yollamaktır. Şimdi sahip olan hale bakın. Orada ne var? Huzur, rahatlama ve kesinlik. Zaten sevgiliniz olan birinin size mesaj atıp atmayacağını endişeyle beklemezsiniz ki. Atacağını bilirsiniz. İşte o bilme hissine, o sakinliğe geçmeniz gerekiyor.
Neville Goddard bu huzur haline sabat der. Yani dinlenme günü. Bu, tohumu toprağa ektikten sonra sürekli toprağı eşeleyip büyüdü mü diye bakmayı bırakıp onun kendi kendine büyüyeceğini bilmenin verdiği o derin rahatlıktır. Hayalinizde dileğinizin gerçekleştiği sahneyi canlandırdıktan sonra hissetmeniz gereken şey coşkulu bir heyecan değil, derin bir rahatlamadır. O, oh be, tamamdır, artık oldu hissi. Bu huzura ulaştığınız an, yaratımın tamamlandığı, mührün basıldığı andır. Dış dünyanın bu yeni içsel gerçekliğe uyması artık sadece bir zaman meselesidir.
Evet, tüm bu teorik bilgileri bir araya getirdik ve şimdi sizi doğrudan eyleme geçirecek o son adıma geldik. Bu sadece dinleyip geçeceğiniz bir bilgi değil. Bu tam da şu anda, burada, bu koltukta otururken yapabileceğiniz bir içsel çalışma. Yeni gerçekliğinizi yaratma anı tam da bu an.
Bu soruyu şimdi kendinize sorun. Hadi gözlerinizi bir anlığına kapatın ve düşünün. Eğer o kişiyle şu an tam da hayal ettiğiniz gibi bir ilişki içinde olsaydınız, hangi kısacık sahne bunun en net kanıtı olurdu? Belki elini tuttuğunuz bir an, belki size sarılıp seni seviyorum dediği o saniye, ya da sadece birlikte sessizce otururken hissettiğiniz o tarifsiz huzur. İşte o kısa tek bir anı bulun. Şimdi o anı zihninizde sanki gerçekten şu an oluyormuş gibi hissedene kadar tekrar tekrar yaşayın. Dokunuşu hissedin, sesi duyun, kokuyu alın ve en önemlisi o anın size getirdiği o derin rahatlama ve mutluluk hissini. İşte bu tohumu ektiğiniz andır. Şimdi tek yapmanız gereken bunun zaten olmuş olduğuna inanarak huzurla yaşamaya devam etmektir. Unutmayın, arkadaşlık bölgesi sizin yarattığınız bir illüzyondu. Ve şimdi aynı yaratıcı güçle bambaşka bir gerçeklik yaratıyorsunuz.